Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny 2 sizlerle beraber adı neydi lan? Bir tane son vardı. Kapıda bitireceğiz. Ya kapıda dediğim yani kapıdan kaçışla bitireceğiz. Bakalım bitirebilecek miyiz? Ya da neyse ya. Botla mı kaçsak? Kapıdan kaçalım. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada neden videolarıma bu kadar saygısızlık yapıyorsunuz? Yani arkadaşlar o kadar izliyorsunuz. Biriniz de gidip like atmıyor ya. Bir gidip like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bildirimleri de açmıyorsunuz. Gerçi bu ara hiç video atmıyorum da. Neyse boş verin. Sizlerle beraber normal modda bitireceğiz. Hatırladıysanız en son helikopterle kaçmıştık. Keşke bu sonu en son yapsaydık ya. Olsun. Ben helikopter çok kolay bu arada. Ondan kaçmak kolay. Ama yanımıza yiyecekler ve ihtiyaçlarımızı aldık ama. O videoyu izliyorsanız hatırlıyorsunuzdur. Pompalı, bomba her şeyi aldık. Yiyecek et bile. Neyse şu an bunun bir pek önemi yok. Şimdi gelecek Granny. Bir şeyler yok mu ya? Hayır. Daha deminki tatsız olayı geride bırakıp hadi işimize devam edelim. Bu tatsız olayı unutmak için yeni bir oyun başlattım.
I see you.
Ya. Ben de seni görüyorum. Bak buradan bir bok çıkmıyor zaten. Bu ne oğlum? Bendeki de şans ya.
Bakın ben gerçekten söylüyorum. Bendeki gerçekten şans. Öyle böyle değil. Ya. Ya şuradan silah çıkardı be. Artık çıkmıyor Granny. Çıksaydı sana şok diye vururdum burada. O zaman görürdüm. Neymiş?
Do you want to play hide and seek?
Tamam. Bu oyunu sessiz oynamak bana ne kazandırıyor bilmiyorum ama içimden bu geliyor. Oo. Gel lan Grandpa, senle işimiz var. En iyi göndermenin taktiği bu.
İşte bana onu ver. Aa, dede orada dans ediyor.
I see you.
Hadi. Şu an içimden o kadar bağırmak geliyor ki. Bilemezsiniz. Bunun için biraz sinirliyim. Ve bu videoda artık konuşmasam daha iyi olur. Aha, aha, aha. Aha buradayım, aha. Şuradan silah çıkar mı? Şansımızı deneyelim. Şimdi gelebilir misin Grandpa'cığım? Büyük babacığım. Hı? Oyun oynamak istiyorum, evet. Gel sen bir. Önce. Önce sen. Gel. Aha. Al sana aha. Al sana işte sana tas kafa. Var mısın yok musun? Şarkıyı bilen bilir. Şimdi. Bununla ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. O yüzden şimdilik o orada kalacak. Burada bir wrench. Tamam. İşimize yarar. Bu arada bu sese Granny gelir ha. Gelmemiş lan. Yiyorsa gelsin.
İşime yaramaz. B planı. Aa, bizi görünce gözleri beyaz. Bizi görünce gözleri kırmızı. 2 saattir bunu bekliyorum ve dayanamadım. 2 saat dibimde bekledi. Siz görmüyorsunuz. Lan sen buraya. Onu sorayım. Grandpa'da şarkı söylüyor. Lan. Hı. Böyle olur.
Padlock key nereye işe yarıyor? Şuraya. Ay silah kaçırmayalım da ya. Lan silah. Ya Slendrina yok lan. Slendrina niye yok? Ama vurdum ya. Ya sokacağım şimdi. Bu ne abi ya? Oyununuza ya. Yapacağız oyunu. Şu an o kadar sinirliyim ki anlatamam. Crowbar da yukarıda, tamam. Gerçi yukarıya da çıkmadım ki hiç. Ya bir kere çıktım ben harbi. Gidip oradan crowbar'ı alacağım. Kapının o kilidi açacağım. Elektrik nasıl gidecek bilmiyorum. Ya al sana aha. Gel lan sen de. Arkalayacakmış mı? Lan. Bir şey yaptım ama anlamadım.
Puzzle işime yaramaz. Et işime yaramaz. Bir şey yok mu böyle doğru düzgün ha? Şuradan bir gidelim. Ha, ben buraya girmemişim. Kapı kolu elektriği kes. Helikopter ki işime yaramaz. Hiç girmeyeyim daha iyi. Burası lazım. Spark plug da işime yaramaz. Hiçbir şey çıkmadı be. Bir dakika, Granny buradan doğuyordu. O yüzden doğmasını bekleyelim. Boş. Gel gel.
I see you.
Ben o anahtarı bir alayım. Çek çek çek. Bir dakika lan. O handwheel işimize yarayabilir bu arada. En alt kata gideceğiz, oradan elektriği mi keseceğiz? Ne yapacağız? Tam bilmiyorum. Tamam, şunu alayım. Oha, Granny ne ara doğdu? Buraya gelsin.
Tamam. Az kaldı bitirmemize. Kapı kolunu nereden çıkartacağımızı biliyorum. Zaten. Ama silah nerede ya? Silah nerede? Bir önceki videoda da bunu kaybederek bitirmiştik. Yani oyunu baştan başlatmıştım bu yüzden. Tamam, crowbar orada bir kalsın. Bizim işimiz üst katta. Şuraya alacağız. Bunu buraya takacağız. Onu buraya takacağız yani. Ya var ya. Beni bir rahat bırak. Hı. Yani bu oyunda o kadar çok zorlanıyorum ki. Niye bilmiyorum. O kadar zor bir oyun değil bence. Ben de mi sorun bilmiyorum ya. Şuradan handwheel çıksın bir ya. Nerede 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 burada. Ver şunu. İn aşağı. Grandpa kalktı bu arada. Grandpa 2 dakika beni rahat bırak. Aa. Lan nereden biliyorsun? Kapıyı açarsan çıldırırım.
Do you want to play?
Tamam. Bu öbür Granny'lerden, yani Granny videolarından daha kısa olacak herhalde. Ama 4. gündeyiz. Zor olabilir. Padlock key.
Doğruluk neresi ya? Burada bir devam et. Buradan. Burayı açtık. Burayı mı yapmam lazım ya? Gerçi orayı yapmasam da olabilir. Dede de gider şimdi oraya. Bu üstteki elektriği keseceğiz. Bunun için, elektrik için. İki tane kapan koymuş.
Kapı koluyla elektriği keseceğim, bir de kapı kolunu alacağım, o kadar. Dünyanın en kötü anı olabilir. Tamam, işime yarar. Dede. İnşallah telefonda yer vardır ya. Yer olmadığı için bazen böyle videolar kısa kısa bölünüyor araya. Tamam, bunu al. Atma atma. İşime yarar burada. Kapı kolunu buradan alacağız ve oyun kaçacağız sonunda. <coughs> İlk defa kapıdan kaçıyorum bu arada. Door lock, kapı kol, kapı kilidi ne işe yarıyor onu bilmiyorum ama. Öyle oraya attım onu. İlk defa bu arada böyle kaçtım. Aa, dışarıdan böyle mi gözüküyordu? Bir dakika, Slendrina For the Forest. The End. Son.
Bayağı yoruldum ya. Bu video bir saat falandı. Ben biraz böyle kestim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.